İşkenceci kocasını öldürdüğü için yüz sekiz gün boyunca tutuklu bulunan ve üçüncü duruşmada hakim tarafından ceza verilmeye gerek yoktur kararının ardından özgürlüğüne kavuşan Melek İpek artık o zor günleri işte bu çiftlik evinde hayvanlarla ve doğayla iç içe vakit geçirerek unutmaya çalışıyor. Özgürlüğüne kavuşan Melek İpek hayali olan matematik öğretmenliğini kazanabilmek için her gün işte bu masa başında kızlarıyla bir araya gelerek ders çalışıp üniversite sınavına hazırlanıyor. İpek'in en büyük destekçileri ise onunla birlikte ders çalışan iki kızı.